YouTube'da bir arkadaş bu model bir motorum, motorunun olduğunu fakat çalıştıramadığından bahsetti. Şu otomatik çekme şeyi şey yapmış, arızalanmış. Benimki marşlıydı ama benimkinde şu anda aküsü yok. Ee, ben ne yapabilirim diye düşündüm ve bu e, kafayı çıkardım. Çıkardıktan sonra şöyle bir ip, şöyle bir vidaya taktım. Şu şekilde. Ucuna da şöyle bir düğümcük attım. Şu şekilde. Bunu döndürmesini açıyorum. Sonra şurada hava şeyi var, filtresi. Şunu da açıyoruz ama bir tur attırdıktan sonra şu şekilde, şu şekilde şu girinti yeri var. Buraya takıyoruz. Şöyle çeviriyoruz. Şöyle sarıyoruz. Şöyle bir boşluğunu alınca şöyle bir kompresör başlıyor. Şuradan şeyi açıyoruz. Hava şeyini, sibobunu. Tekrar bir, bir daha döndürdükten sonra şu şekilde. Bu arada boşta mı değil mi ona bakıyorum. Şu anda boşta, evet. Şu şekilde çekiyoruz. Şu şekilde çalışıyor.